Herkese merhaba. Ben klinik psikolog Şahin Uçar. Bu videoda mastürbasyon hakkında en çok sorulan sorulara cevaplar bulmak istiyorum. Önceki videolarımda kadınlarda ve erkeklerde mastürbasyonun yararlarını ve zararlarını anlatmıştım. Travmatik mastürbasyon sendromunun ne olduğunu ve travmatik mastürbasyon sendromundan kurtulmak için kendi kendinize neler yapabileceğinizi anlatmıştım. Evlilikte mastürbasyon yapan çiftler için de yine bir video yayınlamıştım. Öncelikle bu videoları izlemenizi öneririm. Bu videolarımı izleyen çok sayıda arkadaşımızın mastürbasyon ile ilgili soruları oldu. Videoların yorum kısmına yazılan sorular ile Instagram sayfamdan sorulan soruları derledim. Bu sorular şöyle. Meni rengi farklı renklerde olabiliyor. Bu normal midir? Günde altı yedi defa mastürbasyon yapıyorum. Bunun bir zararı var mıdır? Haftada kaç defa mastürbasyon yapmak ideal olanıdır? Hafıza kaybı ve unutkanlık yaşar mıyım? Eğer yaşarsam bu kalıcı olur mu? Mobilya kenarına, yastığa, yorgana sürtünerek mastürbasyon yapıyorum. Bunun bana bir zararı olur mu? Travmatik mastürbasyon sendromu kişilik bozukluğu mudur? Sıkça mastürbasyon yapmak cinsel ilişkiden zevk almaya engel olur mu? Günde bir defa mastürbasyon saç dökülmesine neden olur mu? Mastürbasyon yapmak güçsüzlüğe ve yorgunluğa, halsizliğe neden olur mu? Mastürbasyon yapmak kısırlığa sebep olur mu? İleride çocuk yapmama engel olur mu? Mastürbasyon böbrek yetmezliği yapıyor mu? Mastürbasyon yapmak AIDS olmama neden olur mu? Mastürbasyon depresyona sebep olur mu? Ve mastürbasyon yapmak günah mıdır? Her cinsel ilişkide olduğu gibi mastürbasyonda da meni renginin farklı olması normaldir. Renk farklılığının sebebi yiyip içtiklerimizle doğrudan ilgilidir. Gün içinde ikinci veya daha fazla mastürbasyon yapıldığında meni miktarında, meni renginde farklılık olabilir. Bu durum anormal değildir. Herhangi olumsuz bir anlama gelmez. Ayrıca bu konuda ürolog Berk Karataş ile yaptığımız canlı yayında da konuştuk. Konuyu daha detaylı açıklamasını izleyebilirsiniz. Günde altı yedi defa mastürbasyon yapmak karşı cins ile ilişkiye girmek konusunda ilerleyen yıllarda zorluk yaratacaktır. Eğer uzun yıllar bu denli fazla mastürbasyon yapıyorsanız bir gün karşı cins ile cinsel ilişkiye girmeniz gerektiğinde cinsel uyarım yani cinsel istek konusunda dolayısıyla sertleşememe sorunu gibi bazı cinsel sorunlar yaşamanız sürpriz olmayacaktır.
Birkaç haftadır veya birkaç aydır bu denli sık mastürbasyon yapıyorsanız bu şimdilik problem yaratmaz. Bu durumu çok daha uzun süre sürdürürseniz sorun yaratır. Mastürbasyonun sıklığı ne olmalı sorusu ortaya çıkıyor bu durumda. Ergen bir arkadaşımın haftada bir, iki defa, üç defa mastürbasyon yapmasını olağan görebiliriz. Daha az mastürbasyon yapmak anormallik olmadığı gibi daha fazlası da anormallik değildir. Mastürbasyon yapmanın sıklığı için kesin ifadeler kullanamayız. Her şeyde olduğu gibi azı karar, çoğu zarar diyebiliriz. Mastürbasyon hafıza kaybı veya unutkanlık yaratmaz. En sık sorulan sorulardan birisi de buydu. Bir kadın ile bir erkeğin cinsel ilişkiye girmesi durumunda hafıza kaybı veya unutkanlık yaratmadığı gibi mastürbasyon sonrasında da böyle bir sorun yaratmaz. Mastürbasyon tek başına olduğunuzda bir partner ihtiyacı olmadan gerçek cinsel ilişkinin prova edilmesidir. Genelleme yapmak gerekirse mastürbasyon kişinin sosyal ve cinsel işlevselliğine zarar vermiyorsa zararlı değildir diyebiliriz. Mobilya kenarına, yastığa, yorgana sürtünerek yapılan mastürbasyona travmatik mastürbasyon sendromu diyoruz. Normal mastürbasyon yapma biçimi değildir. Mastürbasyon klasik olarak yapıldığında normal mastürbasyon sürecidir. Travmatik mastürbasyon sendromu ve kendi kendinize yapabileceğiniz çözüm yolları konusunda ilgili videomu izleyebilirsiniz. Travmatik mastürbasyon sendromu kişilik bozukluğu mudur? Hayır, kişilik bozukluğu değildir. Mastürbasyonun yanlış şekilde yapılmasıdır, yanlış bir alışkanlıktır ama daha fazlası değildir. Sıkça mastürbasyon yapmak, karşılıklı yaşanan cinsel ilişkiden zevk alınmasına engel olabilir. Uzun yıllar ve sık sık mastürbasyon yapmak alışkanlık yaratacak ve gerçek cinsel ilişki sırasında isteksizlik, zevk alamama, sertleşme sorunu gibi sorunlar yaratabilecektir. Bazıları için cinsel ilişkiden zevk alamadığı için evli olmasına rağmen porno izleyerek mastürbasyon yaptığını biliyoruz. Bu nedenle evlilik ilişkisinde çiftlerin cinsel uyumsuzluğunu ortaya çıkarabilmektedir. Mastürbasyon saç dökülmesine sebep olmaz. Bu iki değişken arasında bir ilişki yok. Saçınız dökülüyorsa ilgili doktor ile görüşmenizi öneririm. Bu konuda doktorunuz sizi bilgilendirecektir.
Mastürbasyon yaptıktan sonra derin bir rahatlama ve sakinlik hali oluşur. Bu rahatlık ve sakinlik hali nedeniyle uykunuz gelebilir. Bu rahatlama ve sakinlik halini yorgunluk ve halsizlik olarak değerlendirmemeliyiz. Yorgunluk ve halsizlik olumsuzluk ifade ederken mastürbasyon sonrasındaki durum fiziksel olarak da ruhsal olarak da rahatlamadır. Bu durum istenen ve hoşa giden bir durumdur. Bu nedenle mastürbasyon yorgunluk ve halsizlik yaratmaz diyorum. Mastürbasyon kısırlığa da sebep olmaz. Kısırlık yani çocuk sahibi olamamak ile alakası yok. Bu durumu şöyle düşünebiliriz. Karı koca cinsel ilişkiye girdiğinde kısırlaşma ihtimali ne kadarsa mastürbasyon yaparak orgazm olma sonucunda da o kadar kısırlık ihtimali vardır. Yani özetle ilgisi yok, kısırlık yaratmaz. Mastürbasyon yapmak böbrek yetmezliğine de sebep olmaz. Böbrek yetmezliği önemli bir sağlık sorunudur. Sağlığımıza ve bolca su içmeye özen gösterelim. Bu konuda bir sağlık sorununuz olduğunda mutlaka hekiminize başvurun. Az sayıda ya da çok sayıda mastürbasyon yapmak ile böbrek yetmezliği arasında bir ilişki yok. Mastürbasyon yapmak AIDS olmanıza da sebep olmaz. Aynı şekilde AIDS de önemli bir sağlık sorunudur. Ancak mastürbasyon yaptığınız için AIDS olmazsınız. AIDS bulaşıcı bir hastalıktır. AIDS olan birisinden kan yoluyla veya cinsel ilişki yoluyla bulaşan bir hastalıktır. Bu nedenle cinsel ilişkide prezervatif kullanmak çok önemlidir. Ancak mastürbasyon yapmak AIDS yapmaz. Mastürbasyon depresyona da yol açmaz. Depresyon yaşayan kişilerin bazılarında cinsel isteksizlik sorunu oluşabilir. Cinsel istek olmadığında karşı cins ile cinsel ilişkiye girmek de mastürbasyon yapmak da sayıca azalabilir ya da kaybolabilir. Ama mastürbasyon yaptığınız için depresyona girmezsiniz. Eğer depresyonda olduğunuzu düşünüyorsanız bunun sorumlusu mastürbasyon değildir. Mastürbasyon yapmak günah değildir. Bu sorunun sorulması gereken kişisi din adamıdır ya da din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenidir. İnternet ortamında kendisine hoca diyen, sarık takan, alakalı alakasız insanların söylediklerine inanmayın. Din adına hurafelere inanmak yerine doğru uzmana sorularınızı sormanızı öneriyorum.
İzlediğiniz kişilerin kim olduğunu, vasfının, sıfatının ne olduğunu öncelikle araştırın. Adını falanca hoca adıyla tanıtan kişilere değil, İlahiyat Fakültesinin hocasına sorun. Camideki imama sorun. Okulda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenine sorun. Dini duygularınızı suçluluk ve utanç duygularıyla sizi korkutmasına izin vermeyin. Yukarıdaki soruların özünde suçluluk, utanç ve günah duygularının başrolde olduğunu söylemek istiyorum. Eğitim hayatımızın herhangi bir aşamasında cinsel eğitim almadığımız için cinsellikle ilgili bilgileri de yanlış kaynaklardan yanlış öğreniyoruz. Mahremiyetin özünü oluşturan cinsel yaşam ile ilgili doğru uzmandan doğru bilgiler almalısınız. Unutma, bugün bundan sonraki yaşamının ilk günü. Sen değişirsen dünya değişir.